Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lokicraft oynuyoruz. Lokicraft oynuyoruz işte. Arkadaşlar dün söylediğim gibi artık Lokicraft videoları çekmeye başladım. Öyle işte. Bugün, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Size yaptığım şehri gezdireceğim. Yani bir sonraki bölümde burada yaşamaya başlayacağız arkadaşlar. Bakalım göstermeye başlayalım. İlk benim evimi göstereceğim. İlk benim evim, benim evim, benim evim. Benim ev işte bu. İçini içini bir sonraki bölümde göstereceğim. Yani bir sonraki bölümde içlerini göstereceğim şeyleri. Burada tarlamız var. Ondan sonra bak bak burada Raziye'nin evi var. Raziye. Raziye de Minecraft oynuyor. Raziye şu an evinde uyuyor. <laughs> Raziye merhaba. Raziye. Merhaba dostum. Ondan sonra arkadaşlar şöyle burada Raziye'nin evi var. Raziye. Burada benim havuzum var. Çok şey var. Şurada maden var. Zengin madeni. Zengin madeni şuradaydı. Ha, zengin madeni burada arkadaşlar. Buradan Robert Coaster'la gideriz. Burada büyücünün olduğu yer var. Burayı bir sonraki bölümde gösteririm. Ondan sonra burada evin bir şeyi var. Hmm. Arkadaşlar şurada balkonum var. Şurada da bizim maden var. Göstereyim mi oraya? Göster, göstereceğim, göstereceğim, göstereceğim. Baba çok güzel. Çok güzel duruyor var ya. Nerede bir zengin. Koyu sen niye bindin? Neyse ben bunu bir sonraki videoda hallederim. Ee, hmm. Gideyim ben gideyim. Koş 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 koş. Benim havuzum var, göstermiştim burada. Ee, şurada Raziye'nin evi vardı. Bak şurada göstermeden önce şurada hastane var. Hastane hastane. Hastane lan mı? Hastane değil ya bura. Şey galiba. Dur. Ha demir golemin evi. Tamam tamam tamam. Tamam da demir golemin evi. Hmm. Ha şurada şurada şey var. Ee, paşanın evi var. Orada oturuyor. Amca. Başka başka da vardı. Allah sıkıştım. Yapıştı. Tamam şimdi şuralara gideceğim. Şurada market falan vardı. Şurada berber var. Şurada market var. Ben buraya ben buraya devam edeceğim buraya ya. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Reklamına da başlarım he. Reklamına da başlarım. Arkadaşlar şimdi diğer tarafa gidiyorum. Ben gidiyorum. Koş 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 koş. Ya hala bulanık oluyor ya arkadaşlar. Hayır niye bulanık oluyor? Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar siz bunu siz bunu utan. Arkadaşlar siz buraya bakmayın ya. Allah'ım yarabbim. Bak burada burada heh tam güzeldi. Allah yere. Bak burada berber var. Merhaba berber. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Heh, burada market var.
Hmm. Şurada erzak deposu var bak arkadaşlar. Bak burada po- polis karakolu var. Burada şey var. Şu beyazlı olan yer. Eh, karakol ama karakol diyorum. Eşya deposu. Son, son şuraya gideceğim. Sonra orada şey, şey kaldı. Ah, koş koş koş. Koş koş. Ha şurada itfaiye. Allah'ım yarabbim ya. Allah bir reklam çıkmasın ya. Reklam çıkma. Çıkma kardeşim çıkma. Çıkma çıkma çıkma. Heh tamam. Şimdi şurada şey vardı. Şurada itfaiye istasyonu var. Şimdi şurada köprü var. Ben bunu devamını yapacağım ama ben burada öyle bir video çekmeyeceğim. Ben, ben burada video çekmeden halledeceğim ben buraları. Şimdi son yerimiz. Şurada şurada kiraz ağacı yaptım ben şuraya. Şurada şurada anladınız logoda Domino's yaptım. Şurada hapishane yerini yaptım. Şimdi abone olun. Like atın. Var ya bugün bugün on abone oldum ya. dokuz aboneydi, bugün on abone oldum. Var bugün on abone oldum. Bugün videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Lütfen like atın, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Lütfen lütfen yapın. Belki bir sonraki videoda Yusuf'la çek. Belki bir sonraki videoda Yusuf'la bir video çekeriz. Çünkü onda bir, bir video oldu. on altıncı on altıncı bölümde çekmiştik. Sizler seviyorum. Bay bay.